Evet. Al bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bu ne?
E, aç da bak.
Burası tamam Esin Hanım.
Teşekkürler. Makas.
Ee, şey, kurdeleyi kesmek için.
Çok teşekkür ederim. Ben böyle özel bir şey almayı düşünememiştim. Çok zarif. Hatıra olarak saklayacağım.
Eyvallah. Şunu da vereyim.
Kolonya.
E, kolonya.
Neden?
Başına dökersin. <laughs> Ya neden olacak bu? Esnaflığın şanındandır. Sen gerçi buraya sosyetik galeri açtın ama... yani esnaflıkta hani gelen misafirin eline kolonya dökülür yani.
Teşekkür ederim.
E hadi o zaman.
Babacığım.
Buyur kızım.
Gel beraber.
Merhabalar, hayırlı olsun. Çok güzel olmuş.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Alır mısınız? Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Merhaba, alır mıydınız? Teşekkürler.
Ben, ben alayım canım bir tane. Teşekkür. Hanımefendinin almadığını da alayım, o peşinizden koşturur sonra. Değil mi? Tamam. Tamam. Nasıl? Resim güzel ama değil mi?
Güzel tablo.
Yani burada ışıklar insanın ciğerine ciğerine böyle işliyor. Çarşamba günü hamama beklerim sizi kadınlar günü. Hamamcıyım da.
Başka bir zaman.
Ey, ne yapıyorsunuz be ya? Çömeçi.
Arabayı park edeceğim.
Arabayı mı park edeceksin? Oldu canım. Dükkanımızın açılışı var. Hadi aşağı doğru yolla. Hadi bakalım, hadi. Bekleme yapma. Lüks araç.
Ben gündelik hayatın sıradan objelerini sanata taşıyorum.
Şimdi burayı da boş bırakmak olmaz. Gelen giden park eder be ya.
Ben zaten sizin diğer eserlerinizi de uzun zamandır takip ediyorum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz, neşe getirdiniz mahallemize. Bu orada mı durur be ya? Oraya durursan arabalar park eder tabii. Kolay gelsin.
Oo beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım amcacığım? Uni'yi koyuyorum arabalar burada park etmesin diye.
Nereye koyuyorsun benim sanat eserimi sen?
Sanat eseri bu mu? <laughs> Kusura bakmayın başka yerlerimle döküldüm ama bu mu sanat eseri be ya? Trafik duasından duydum ben onu, kusura bakmayın be ya.
Aradaki farkı görmüyor musun?
Aradaki farkı ben tabii şimdi bak bakınca gö görüyor muyum, gö göremiyor muyum? Görmüyorum ben.
Ee, zaten sanatçımız da tam olarak bunu anlatmaya çalışmış bize, değil mi? Yani hayatın içinde artık gördüğümüz şeylere alışkanlık gözüyle bakıyoruz. Fakat kendisi gündelik objelere farklı bir gözle bakmamızı sağlıyor.
Evet, aynen öyle.
Allah Allah, enteresan. Sizin acaba gözlüklerde bir problem olabilir mi veya numarası falan artmıştır belki bir göz doktoruna falan.
Cuma Usta.
Ha.
Lütfen siz beyefendinin kusuruna bakmayın. O da zamanla sanat eserlerine nasıl bakması gerektiğini öğrenecek zaten.
İnşallah.
Biraz da ben bu yüzden burada açtım galeriyi. Yani burada yaşayan halkın hayata başka bir gözle bakmasını amaçlıyorum.
Tabii tabii, biz de yavaş yavaş bakış açımızı de değiştireceğiz. Ee, acaba Esin Hanım kaç para bu sanat eseri?
Ee, iki bin beş yüz lira.
Ne? Kaç? Kaç lira? iki bin beş yüz lira mı? Oo, vallahi sen iki bin beş yüz lirayı bana ver. Bakış açımı değil, ben hayatımı değiştiririm ya. Sen mi yaptın bunu bakalım?
Evet.
Aa, kafanız, kafanız sizin tabii biraz fazla farklı çalışıyor.
Bravo yani, bravo.
Vallahi size de bravo. Bana, bana değil, burada sanatçıyı alkışlamak gerekiyor.
Nikola, bana bak şimdi bu sanat eseri mi oğlum? Ne anlatıyor lan bu?
Vallahi tam göremiyorum ama bu bir çöp kutusu. Sanatçı burada kim bilir neler anlatmak istedi.
Dış görünüşe aldanma diyor.
Nereden anladın lan onu?
Bak, çöp kutusu olabilir ama fazla gösterişli. İnsanların gösterişine aldanma çünkü içi çöp doludur diyor.
Vay be Niko. Sen sanat yorumu yapacağına futbol yorumu yapsan anında televizyondasın ha. İki dakikada çözdün işi.
Pardon, pardon. Bu çöp kutusunu kim koymuş buraya? Ben bir geçeyim.
Fena çuvalladın ha Niko. Oğlum ben sanat eğitimi alacaktım, sanat tarihi okuyacaktım da babam göndermedi beni la. Sen git hala Niko'ya inan.
Geri zekalı. Entelektüel olacağım diye taktığın gözlüğü kimseyi görmüyorsun. Niko zaten o.
Niko.
Merhaba, kolay gelsin. Ne iyi oldu değil mi? Çarşıya sanat galerisi açılması. Arada gelir bakarım eserleri, seni de sanat sepet muhabbeti yaparız değil mi? <laughs>
Bence buradaki en güzel sanat eseri bu.
Yanılıyorsun Demet. Buradaki en güzel sanat eseri sensin.
Vay be. Yeni nesildeki laflara bak. Bize nal toplatır bunlar vallahi.
Evet Marika Hanım, en güzel sanat eseri hangisi sizce burada?
E, bence, bence bu.
Yanılıyorsunuz Marika Hanım. Buradaki en güzel sanat eseri sizsiniz.
Ah. <laughs> Ay ilahi Cevdet Beyciğim. Ne güzel kompliman yapıyorsunuz. Biliyor musunuz? Şimdiki gençlerde nerede böyle? Ne varsa eskilerde var.
Bakıyorum da pek bilgilisin. Senin sanattan anladığını bilmiyordum.
Anlamak gerekmez koçum. Sanatta mana, hayatta bela aramayacaksın.
Sen ne demek istiyorsun ya?
Ofisteki o sarışın cıvırı Esin'e iş arkadaşım diye yutturdun. Sonra ben mevzuyu çakınca nedense bir anda abuk subuk işler gelmeye başladı başıma. Yok efendim tehdit mesajları, yok camımdan taş atmalar. Şimdi de bu hırsızlık kumpası çıktı ortaya.
Ne alaka ya? Hadiseleri zorluyorsun.
Oğlum bak, bugüne kadar şu dükkan hayırlısıyla bir açılsa diye bekledim. Ama benden her an bir kontra atak golü yiyebilirsin, haberin olsun. Bence sen biraz kendi sahana çekil.
Sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Köşene çekil, haddini bil. Hem sana ne? Sen Esin'le benim ilişkime ne hakla karışıyorsun ya? Yoksa sen kafanda Esin'le ilgili olmadık şeyler falan mı düşünüyorsun? Olmayacak duaya amin deme. O hayaller gerçek olmaz.
Bu heykel sana bir şey ifade ediyor mu aslanım?
Yo.
Gel de bir bak. İşte böyle düşürdüm senin maskeni. Esin bana emanet. Eğer ona bir yamuk yaparsan seni çok fena harcarım, haberin olsun. Çekilebilirsin.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, teşekkürler.
Ay Demetciğim, ne olur bırak artık sen de. Yarın hep beraber toplarız, olur mu? Hatta yarın sen gelme. İzin yap, olur mu? Bugün çok yoruldun. Ertesi gün gelirsin.
Tamam abla, e, buraları toplayayım sonra çıkarım.
Tamam.
Ee, nasıl oldu? Fena değildi değil mi?
Bence çok güzel geçti.
Çok yorulduk ama değdi. Ya hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız böyle keyifli olmazdı burayı hazırlamak. Hepinizin teker teker çok emeği var burada. Ya sayenizde buranın manevi değeri benim için kat kat arttı. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Çok.
Evet tamam o zaman. Hadi hayırlı olsun diyelim. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim Şevkat.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen galeriyi daha nezih bir mekanda açmalıydın. Ama madem burada olsun istiyorsun, ben her zaman yanındayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.